Toto. Hangi açılıyor?
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor? Babandı.
Çok bulutlu, yağmurlu bir İstanbul gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin iki Ekim iki bin yirmi bir Cumartesi gününü gösterdiği Lassa'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Videoyu izledikten sonra da like atmayı, yorum yapmayı ve etrafınızla paylaşmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Önce Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim, daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Halı kenarı overlock makinesi K M iki bin beş yüz. on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim. Kanmak Makine, bir dünya markası. Şimdi siparişi ver, İstanbul içi iki saatte teslimat. İstanbul dışı nakit ve havale ile alımlarda kargo bedava. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. yirmi beş Sefer bin dört yüz kırk üç. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek doğumları çok yaklaştı. Önümüzdeki yedi Ekim iki bin yirmi bir Perşembe günü Allah nasip ederse Peygamber Efendimizin doğduğu ay olan Rebiül Evvel ayına girmiş olacağız inşallah. Bugünden itibaren inşallah sevgili Peygamber Efendimizin önce ruhani doğuşu, akabinde ana rahmine düşmesine ve doğumuna kadar olan süreçte neler vuku bulduysa hepsini sizlerle inşallah ufak ufak böyle her programda inşallah paylaşmak istiyorum. Bir rivayete göre sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ana rahmine Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi olan Regaib Kandili'nde düşmüştür. Allahü Teala Hazretleri bir ayeti celilede sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için şöyle buyurmakta. Allah tarafından size gerçekten bir nur geldi. Ayeti celilede bilinmesi gereken bir husus vardır ki o da şudur: Her şeyden önce Mevla Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek nurunu yaratmıştır. Bir hadisi kutsi'de Rabbimiz şöyle buyurmakta. Ben gizli bir hazineydim. Ben sevdim ki bilineyim. Yani bilinmeyi sevdim ve mahlukatı yarattım. Mahlukatı yaratmayı murat edince Mevla'nın kemalatından bir nur zuhur etti, meydana geldi. Bu nur hub, yani sevgi nuru oldu. Bütün alemlerde bu nurdan meydana geldi. Risale sahibi İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu şöyle buyurmakta. Mevla öz zatını göstermek isteyince iki dünyanın sultanı dünyaya geldi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bütün aleme rahmet olarak geldi. Bütün alem onun nurundan oldu. Nefsini bırak, gel Mevla'ya gidelim ve cemalini seyredelim. Şimdi hancının bohçası var.
Hancının bohçasından.
Önce bu bölüme destek veren Haksan Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Haksan Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz altmış yedi otuz üç otuz bir Topçular Bayrampaşa. Makine marketiniz Haksan Makina. C N C ve Universal takım tezgahları, saç işleme makinelerinin yeni ve ikinci el satışını gerçekleştirmektedir. Daha detaylı bilgi için w w w nokta haksan makina nokta com nokta t r. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Önemli aylarda ve önemli gecelerde programın formatında değişiklik yapabiliyoruz. Hancının bohçasında genellikle kısadan hisseler paylaşıyoruz ama bazı önemli gün ve gecelerde veya aylarda onun dışına çıkaraktan işin rengini biraz da parıldatıyoruz, daha da fazlalaştırıyoruz. Yani içinde hem kıssaların olduğu hem de anlatımların olduğu değerli bilgilere kavuşacağımız güzelliklerle inşallah anlatmak istiyorum. Konumuz bildiğiniz gibi sevgili Peygamber Efendimizin doğuşuyla alakalı. Yaklaşan Mevlid Kandilimiz var. Önce Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhani doğuşundan aktarımlara başlamak istiyorum. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmakta. Hazreti Allah Celle Celaluhu ilk olarak benim ruhumu yarattı. Hazreti Allah Celle Celaluhu mahlukatı yaratmadan önce Peygamberimizin nurunu yaratmıştır. Bunun için sevgili Peygamberimiz ümmetine bu hadis-i şerif ile herkesten önce kendi nurunun yaratıldığını haber vermiştir. Ashab-ı kiramın ileri gelenlerinden Cabir bin Abdullah Ansari bir gün sevgili Peygamber Efendimiz'e sorar. Ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olan Hazreti Allah Celle Celaluhu mahlukatı yaratmadan önce neyi yarattı? Bunun üzerine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdular. Her türlü noksanlıklardan münezzeh olan Hazreti Allah Celle Celaluhu tüm mahlukatı yaratmadan önce peygamberinin nurunu kendi nurundan yarattı. O nur Allah'ın dilediği kadar o haliyle kaldı. O nur yaratıldığı zaman mahluktan hiçbir şey yoktu. Levh-i mahfuz, kalem, cennet, cehennem, melekler, yerler ve semalar, güneş, ay, insan ve cin, kısacası hiçbir şey mevcut değildi. Hazreti Allah Celle Celaluhu mahlukatı yaratmak istediği zaman o nuru dört kısma ayırdı. Birinci bölümden kalemi, ikinci bölümden levh-i mahfuzu, üçüncü bölümden ise arş-ı azamı yarattı. Hazreti Allah Celle Celaluhu kalemi yarattığı zaman yüz bohumdan yarattı. Öyle ki bir bohumla diğer bohum arasında tam elli yıllık mesafe vardı. Ve Hazreti Allah o kaleme yazmasını emrettiği zaman kalem ne yazayım ya Rab diye sorar. Yüce Allah Celle Celaluhu da La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yaz diye buyurur. Bunun üzerine kalem şöyle der. Bu Muhammed ismi ne kadar güzel ve yüce bir isimdir ki onu kendi isminizle birlikte andınız. Bu isim hangi kutsal kişinin ismidir? Hazreti Allah Celle Celaluhu, ey kalem onu büyük bir edeple yaz. O isim benim Habibimin ismidir ki arşı, levhi ve ey kalem seni dahi onun nurundan yarattım. Eğer o olmasaydı şu an hiçbir mahluku yaratmazdım deyince Allah'ın heybetinden kalem çatlayıp yarılır. O sözü söyleyen kısmı kesilir. Herhalde bunun içindir ki kalem yarılıp kesilmedikçe hiçbir şey yazılamamakta. Bundan anlatılmak istenen bir gaye de Muhammed ümmetinin Resulullah Efendimiz'i tazim ve tekrim ederken, onun sünnetini yerine getirirken edepten, aykırı hareketten sakınmaları içindir. Bundan sonra kaleme yine yaz diye ulu emir gelir. Kalem ne yazayım ya Rab diye sorar. O tüm noksan sıfatlardan uzak olan Yüce Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar olacak şeyleri yaz dediğinde kalem ne ile başlayayım ya Rab diye sorar. Bunun üzerine Hazreti Allah Celle Celaluhu şöyle emreder.
Bismillahirrahmanirrahim, Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla başla diye emreder. Bunun üzerine kalem levh-i mahfuz üzerine tam yedi yüz yılda gerçek bir şekilde tazim ve tekrim ile Bismillahirrahmanirrahim cümlesini yazarak tamamlar. Burada üç nokta koyalım. Kaldığımız yerden önümüzdeki programda inşallah devam ederiz.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Evet sevgili hancı dostları, ben Enes Malik Dikmen, size yine güzel bir hadisi şerif paylaşacağım. İşçiye alın teri kurumadan hakkını veriniz.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi ve benzeri olmayan Yüce Allah'a emanet olun.
Varken bu alemde hancı, kalınmaz ona yabancı.
Hancı.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Toto. Hangi kapısı kapanıyor?